Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu sefer telefonumdan çekiyorum. Bugün Çaykur Rizespor maçımız var. Kendi ilk 11'imi kuracağım. Yani ben Jose Mourinho'yum. İstediğim gibi kuracağım. Jose Mourinho bugün güzel kişiler koyar. 4-2. Bak bence Jose Mourinho. Kaleden başlayalım. Bence santrafordan başlayalım. Ama dur, teknik direktörümüzü seçelim. Fener'i seçelim. Fener. Bu ne lan bu? Bilmiyorum lan bu takımı. Bok gibi bir takım geldi ya. Fener tabii ki de bunu. Jose Mourinho. Jose Mourinho koyulur. Kırmızı kart yemedi. Santra forvet kim olsun? Dzeko hep oluyor. En-Nesyri'yi koyalım. Maximin olsun. Bence bugünlük değişiklik olsun. Oğuz Aydın'ı koyalım. Oğuz Aydın'ı koyalım bence. Szymański gelmesin. Bora Aydın'lık kim? Bu kim lan? Cengiz Ünder sakat gibi görüyorum ama. Emre Mor ay dur. Tadiç olsun. İsmail Yüksek olsun. Hayır ya da Zayt olsun. Fred olsun bence. Böyle olur kadroya ya. Szymański yedeklerde durur. Ferdi olmadığı için. Levent Mercan gir ya da girmez. Bence Mert Müldür olsun. Osayi Samuel. Taç çok, çok güzel kullanıyor taçı. Perez sakat hep. Oosterwolde olsun. Tam uçta. Oosterwolde. Alexander Djiku. İrfan Can Eğribayat hep yedekte duruyor. Livakovic olsun. Böyle olsun bence kadro. Yeni video için görüşürüz arkadaşlar.